Merhabalar, hoş geldiniz. Bu video Mondstadt'la ilgili olacak. Aslında Mondstadt'taki gizli yer hakkında olacak. Hepsini anlatacağım size. Neden gizli dediğimi de anlatacağım. Daha öncesinde bir Discord channel'ım var. Orada teorileri, aklınıza gelen fikirleri tartışabiliriz. Benim videolarıma daha hızlı erişebilmek için bildirim niyetine veya YouTube'da açacağım canlı yayınlara daha hızlı katılabilme niyetine Discord channel'ına katılıp oradaki bildirimleri açabilirsiniz. Kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Ek olarak eğer benim teori videolarımı, bilgi verdiğim videoları sevebileceğini düşündüğünüz arkadaşlar varsa kendileriyle paylaşırsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Şimdi neden gizli yer? Aslında Dornman Port bu şekilde biliniyor uzunca bir süredir. Hatta Genshin Impact'in çıktığı dönemlerde, yani daha bir nokta sıfır patchlerindeyken bu durum biliniyordu. Mondstadt'ta bir yer var, bir liman var ve o limanı biz ne yazık ki görmüyoruz, oyunda yok. Bunu da nereden biliyoruz? Oyunun içerisindeki kitaplardan, hikayelerden vesaire. Yani gerçekten de var. Bir leak değil yani bu. Oyunun içerisinde var olan ancak bize, oyunculara sunulmamış bir yer henüz. Ve, e, buradan beklentimiz ne olabilir? Aslında buradan beklentimiz güzel olabilir. Çünkü, e, beklentilere göre buradaki port büyük. Yani bir Mondstadt kalesi kadar var buradaki port. Ve, e, elbette ki oradan bize birçok içerik çıkabilir. He, Dornman Port'tan beklentimiz aşırı şekilde bir, e, chest falan olmasın. Yani oradan sandık beklemeyin ama oradan böyle güzel questler, güzel hikaye öğeleri çıkabilir. Yani benim en azından beklentilerim bu yönde ki ben de size anlatım yaptığım için şu anda ben ne bekliyorsam siz de onları bekleyin diye o şekilde anlatıyorum sizlere. Ya buradan üç beş chest tabii ki de çıkar. Yani hiç çıkmaz demiyorum chest ama e, buradan daha çok, e, quest alırız. Hikayesel bir şeyler ilerler. Ama dediğim gibi hani bir nokta sıfır patchlerinden beri bu biliniyorken henüz gelmiş değil. E, yani şunu sorabilirsiniz doğal olarak merak edip. Abi bu ne zaman gelecek? Ben size hemen söyleyeyim ne zaman gelecek. Bu benim kendi tahminim. Bir leak yok kesinlikle. Leak çıkacak olursa ben zaten size aktarıyorum bu tarz leakleri. Bence mesela, e, Liyue'de Chasm geldi. Yani nedir? Chasm Liyue ile bağlantılı ama bir yandan da bağımsız kendine ait bir yapısı var Chasm'ın. Yani alt tarafındaki madenler vesaire vesaire. Tam olarak Liyue yapısında bir yer değil. İşte Mondstadt'ta da aslında gelmedi değil, geldi Dragon Spine. Hani Dragon Spine bir, e, Mondstadt expansion'ı gibi, yani uzatması gibi. Chasm Liyue'nin expansion'ı gibi, uzatması gibi. E, bu noktada Inazuma'ya ait bir sisli ada geldi. Hatırlarsanız. E, bunun dışında örnek olarak Inazuma'ya başka ne gösterebilirim? Kokomi'nin adası diyebilirim ama o hikayeye bağlı olduğu için aslında hepsi hikayeye bağlı, doğru ya.
Kokomi'nin adası da bir expansion olarak görülebilir Inazuma'da. Ve Sumeru'da da bir expansion noktası var. Bana soracak olursanız bu expansion noktası ise o piramit var ya, piramidin olduğu çöl. Bence orası bir expansion noktası Sumeru için. Çünkü o şekilde tasarlamışlar. Aslında öyle olması gerekmiyor. Belki de bu noktada Sumeru ile ilgili olan tahminim yanlıştır ama bunu daha sonraki videolarda tartışırız. Sumeru'nun da expansion'ının o çöl bölgesi olduğunu varsayalım, piramit bölgesi olduğunu varsayalım. Ve e, buradan şunu çıkartıyoruz. Her alanın, yani Mondstadt'ın, Liyue'nin vesaire vesaire her region'ın bir expansion'ı, bir uzatma bölümü var. Uzatma alanı var. Bana soracak olursanız Mondstadt'ın uzatma alanı ne kadar Dragon Spine olsa da bu e, tam olarak beklentiyi karşılayabiliyor değil bence. Şu açıdan karşılayamıyor. Çünkü Dragon Spine oyunun başlarında geldi bize. Yani oyunu başından beri oynayan arkadaşlar hatırlar. Oyunun başlarında geldiği için benim gözümde bir expansion değil. Çünkü o dönemde harita çok küçüktü, inanılmaz küçüktü ve e, Dragon Spine bizim için e, yeni bir hikaye üyesi ve e, ilerleme şeyi sundu bize. Aslında Chasm da aynı görevi görüyor ama aslında görmüyor. Pardon, özür dilerim, görmüyor. Chasm'ın ilerleteceğini düşünmüştüm. Çünkü Sumeru'ya Sumeru'ya açılan kapı olduğunu varsayıyordum ben. <clears throat> Ama Sumeru'ya açılan kapı falan değilmiş hikayesi olarak. Sadece Chasm Chasm'mış yani arkadaşlar. Sadece Chasm'ın arkasında Sumeru var yani. Olay bundan ibaretmiş. Aslında orada bir plot hole var ama hani o da bu videonun konusu değil ne yazık ki. Dediğim gibi Dragon Spine çok öncesinde geldiği için bence Dragon Spine'i bir expansion olarak görmemeliyiz. Dornman Port Mondstadt'ın gerçek expansion kısmı olabilir. Bu noktada da Sumeru'nun expansion'ı geldikten sonra her zaman olduğu gibi her region'ın expansion'ı geldikten sonra bir sonraki region'ın expansion kısmı açılıyor oyunda. Ve Sumeru'nun yani expansion kısmı, çöl kısmı, piramit kısmı açıldıktan sonra da elbette ki hikaye yavaşlayacaktır. Çünkü öyle yapıyorlar, hikayeyi yavaşlatıyorlar, uzatıyorlar ve bu uzatma döneminde de diğer haritaların expansion kısımlarını bize sunuyorlar. Liyue'nin sunulduğu, Inazuma'nın sunulduğu, Sumeru'nun sunulacak, sunuldu diyelim. Geriye Mondstadt kalıyor. Mondstadt'ın zaten hani e, hikayesel olarak çok ön planda durmuyor şu aralar. Onun biraz ön plana çıkaracaklarını düşünüyorum ve Sumeru'daki bu piramit hikayeleri vesaire işlendikten hemen sonra Dornman Port'un yani Mondstadt'ın expansion uzatma kısmının bölümünün gelebileceğini düşünüyorum ben. Bu noktada sorunuzu cevaplamış olayım. Yani ne kadar sürer diyorsanız yani e, tahmini bir süre ama hani olacağını da kesin gözle bakamıyorum ne yazık ki. Yine de bilginiz olsun, bilgi dahilinizde olsun. Ben e, dört ay sürebileceğini düşünüyorum. dört ay sonrasında Mondstadt'la ilgili veya dört ay içerisinde Mondstadt'la ilgili gelişmeler olur. Bunlardan birisi Dornman Port olabilir ki yüksek ihtimalle olması gerekiyor. Çünkü hikayede var olan bir şeyi niye koymasınlar? Yani değil mi?
Ve burayla ilgili, yani Dornman Port ile ilgili güzel hikayesel gelişmeler olabilir arkadaşlar. Hani benim o noktada beklentilerim var ama şu an e, ne olduğunu, ne olabileceğini kestiremediğim için herhangi bir e, yanlış bilgi vermek istemem size. Yanlış beklentiler içerisine sokmak istemem size. Ama görüntüsel olarak güzel bir yer olacağını düşünüyorum ve bizlere güzel hikayesel öğeler verebileceğini düşünüyorum. Her ne kadar çok fazla sandık veremeyecek olsa da. O halde buradan da bahsetmiş oldum. Aslında buranın e, lore ile ilgili de bahsedebilirim ama e, çok da bir bilgi olmadığı için arkadaşlar, çok da bir bilgi olmadığı için lore ile ilgili çok fazla bahsetmeyeceğim şimdilik. Daha sonrasında lore ile ilgili gelişmeler olduğunda, aslında Mondstadt ile ilgili gelişmeler olduğunda sizlere başka videoda bahsedeceğim bunlardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.